Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, insanlar güzel görünmeyi çok severler. Birileri yüzlerine makyaj yaparlar. Hatta duyuyoruz erkekler bile makyaj yapmaya başlamış. Allah muhafaza eylesin. Halbuki bir kimse üç şey yaptığı zaman Peygamberimizin ifadesiyle yüzünü makyajlamış gibi olur. Yüzü güzel olur bu kişilerin. Değerli kardeşlerim, Rabbimize karşı yaptığımız bütün ibadetü taat aslında bizim için birer nurdur. Namaz nurdur, oruç nurdur, zekat nurdur. İbn Abbas Hazretlerinin çok güzel bir ifadesi var. Diyor ki, İnne lil hasenati le nuran fil kalbi ve ziyaen fil veçhi. İyiliklerin kalpte bir nuru, yüzde bir parıltısı vardır. Ve kuvveten fil bedeni, bedene güç verir maddi manevi. Ve ziyadeten fil rizqi, rızkın bereketlenmesine vesiledir. Ve muhabbeten fi kulubil halqi, insanların kalbine girmeye, insanların sevgisini kazanmaya vesiledir bütün ibadetü taat. Aslında kıyamet günü bütün ibadetü taatın bizim için nur olduğunu ifade eden bir ayeti kerime var. Estaizu billah. يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ. Kıyamet günü kimi yüzler bembeyaz parıldayacak, kimileri de kapkara olacak. Rabbim yüzlerimizi aydın edecek işlerle bizleri meşgul eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadelerinde özellikle yüze güzellik veren üç amel var. Birincisi namaz, özellikle gece teheccüd namazı. Değerli kardeşlerim, bir kimse teheccüd namazına devam ederse, hele hele çok Kur'an okursa onun yüzünde bir nur olacağını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifade buyuruyor. Vessalatu nurun, namaz nurdur, kişinin nurlanmasına vesile olur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Simahum fi vucuhihim min eseris sucud. Secde eserlerinden dolayı simalarındaki güzellik ortaya çıkar buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. İkincisi değerli kardeşlerim, abdesttir. Abdest kişinin hem dünyada hem de ahirette nurlanmasına vesiledir. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirette ümmetini abdest yerlerinin parıltısından tanıyacağını bizlere ifade buyuruyor. Üçüncüsü de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerini öğrenip başkalarına aktarmaktır. Hocam ne alaka diyeceksiniz? Peygamberimiz aleyhisselamın bir duası var. Nazzarallahu imra'en semi'a minna hadisen fehafizahu hatta yubelligahu.
Bizden bir hadis duyup onu ezberleyip insanlara aktaran kişinin yüzünü Allah nurlandırsın diye özel duası var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua eder de Allah bu duaya icabet etmez mi? Elbette ki eder. Yüzümüz nurlansın istiyorsak genel ibadetü taata dikkat edeceğiz. Özellikle namaza, teheccüd namazına riayet edeceğiz. Abdest zaten alıyoruz. Nurun ala nur olması için her vakitte mümkünse abdest alacağız. Bir de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerini okuyacağız, aktaracağız. O kadar boş konuşmalarımız var ki onun yerine Peygamberimiz şöyle buyurdurmuş dersek emri bil maruf yapmış oluruz. Gıybetten kendimizi korumuş oluruz ve Efendimiz Aleyhisselam'ın bu duasına nail olmuş oluruz. Allahü Teala dünya ve ahiret yüzümüzü kara edecek amellerden bizleri muhafaza eylesin.